Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere incecik baklava hamuru açmasını bilmeyenler için çok basit, yapımı bir o kadar da kolay bir tatlı ile geldim. Şekli poğaça olarak veriyoruz fırına, midye olarak da fırından çıkarıyoruz. Ve dediğim gibi hamur açmasını bilmeyenler için favorileri olacak bir tatlı oldu. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim butonunu tıklamayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizle bana destek verirseniz çok ama çok sevinirim. Ve tatlımızın şerbetini hazırlamakla başlıyoruz. Öncelikle tenceremizin içine iki buçuk su bardağı toz şeker, üç su bardağı suyumuzu da aldıktan sonra şeker eriyene kadar karıştıralım. Bir dilim limonumuzu da koyduktan sonra şerbetimizi ocağımıza alalım. Kaynamaya başladıktan sonra on iki dakika kısık ateşte pişirelim. Ve koyu kıvam aldıktan sonra soğuması için bir kenara alalım. Ve tatlımızın hamuru için yoğurma kabımıza bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet de yumurta koyduktan sonra bunları bir güzel karıştıralım. Üstüne bir paket kabartma tozu, bir yemek kaşığı sirke, üzüm veya elma fark etmiyor. Malzemelerimizi karıştırdıktan sonra üstüne yarım çay bardağı buğday nişastası, bir çimdik de tuz ilave edelim ve karıştırmaya devam edelim. Çıvık malzemelerimizin hepsini karıştırdıktan sonra dört su bardağı unumuzu kontrollü bir şekilde ilave ettikten sonra spatula veya bir kaşık yardımıyla karıştıralım. Daha sonradan da elimizle yoğurma işlemine devam edelim. Ve gördüğünüz gibi yumuşacık kıvamda bir hamur elde ettik. Daha sonradan hamurumuzu bekletmeden küçük küçük bezelere ayıralım.
Tezgahımıza nişasta serptikten sonra bezelerimizi merdane yardımıyla tabak büyüklüğünde açalım. Açmış olduğumuz bezelerin aralığına muhakkak nişasta serpmeyi unutmayalım. Her katına nişastalarımızı serpip bu işlemi bitene kadar devam edelim. Ve bütün bezelerimiz de bittikten sonra streç filmle kapatalım. on beş yirmi dakika dinlendirelim. Tezgahımıza tekrardan nişasta serpip dinlenen hamurumuzu tepsi büyüklüğünde merdane yardımıyla açalım. Açma esnasında nişasta kullanmıyoruz kesinlikle. Direkt bu şekilde çok güzel bir şekilde açılıyor zaten. Tepsi büyüklüğünde açılana kadar devam edelim. Hamurumuzu açtıktan sonra rulo şeklinde saralım. Hamurumuzu rulo şeklinde sardıktan sonra kenarlarını bir güzel düzeltelim ve parmak genişliğinde keselim hamurumuzu.
Kesmiş olduğumuz hamurları bezelerimizi yuvarlak bir şekilde açalım. Elimizle bastırdıktan sonra bir küçük merdane veya oklava yardımıyla hamurumuzu yuvarlak bir şekilde açıyoruz. Hamurumuzu çok fazla büyütmemize gerek yok. Poğaça şeklini vereceğiz çünkü. Yuvarlak şekilde açtığımız hamurumuzun içine iri çekilmiş cevizimizi de koyarak daha sonradan poğaça şeklini veriyoruz. Ve parmak uçlarımızla uç kısımlarını yapıştıralım. Gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Ve bu işlemi bütün hamurlarımız, bezelerimiz bitene kadar devam edelim. Hamurlarımızı sıralı bir şekilde tepsimize dizelim. Daha sonradan eritmiş olduğumuz elli gram tereyağı veya margarinimizi tatlılarımızın üstüne sıralı bir şekilde sürelim. Yağımızı da sürdükten sonra yüz seksen derecelik fırında alt üst kızarana kadar pişirelim. Gördüğünüz gibi dediğim gibi de, e, poğaça şeklinde koyduk ama midye şeklinde fırından geri aldık. Görseli gerçekten çok güzel oldu. Eğer ki evinizde böyle dikdörtgen bir borcamınız varsa tepsiden borcama aktarırsanız şerbetin içine daha iyi çekecektir. Ve soğutmuş olduğumuz şerbetimizi fırından çıkarmış olduğumuz, e, tatlımızın üstüne dökelim.
Ara ara da şerbetimiz çekene kadar bir kaşık yardımıyla bütün tatlılarımızın üstüne bu şekilde ilave edelim ve dökelim. Şekliyle, görüntüsüyle gerçekten çok güzel bir tatlı oldu. Dediğim gibi fırına verirken poğaça şeklini verdik ama fırından çıkardıktan sonra bu şekilde midye görüntülü gerçekten çok güzel bir tatlı oldu. Ee, baylar bayanlar, ince hamuru açamıyorum ama şerbetli tatlıdan da vazgeçemiyorum diyorsanız tam sizlik bir tarif oldu bu. Ee, şimdiden deneyecek bütün arkadaşlarıma kolay gelsin. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.